Bu tarafta bu altımızı da gözetleyebiliyorsun burada. Yani net görüyorsun. Ya karşı sırtı falan görebiliyorsun. Ama oradan geçtiğinde kurt oradan geçse göremez bunu. Buradan bak o sırtı da görebiliyor. Bu sırtta.
Aynen öyle.
Adam buradan yemini araya araya gidiyor abi.
Kurt bu ya, kurnaz.
Timsah hayvan, kurnaz hayvan.
Buradan geçiyor. Her tarafı kese kese. Ne düşürürsem diyor. Bakın şimdi, bak işte. Çaya inmiştik, bak şimdi ne kadar yüksekliğe çıktık. Dediği doğru. Buradan yüksekten gidiyor hayvan. Allah ne verirse çıkartıyor. Bu sene kurt çok ya.
Ya devlet sağ olsun salıyor abi.
Devlet saldı değil mi?
Ya salma da var. Ay, şey de var başkan. Yabani kurt da var. Yabani olan da var yani. Sadece salmayla değil. Ama bunlar da var ya full aksiyon olmuş bu gece ya.
Aynen öyle ya. Burası çok makara bir yer olmuş. Yapmışlar.
Buradan da bir geçiş yeri var. Ha, burada domuzları tam ablukaya almışlar. Başkan burası bayağı bir kalabalık bir sürüsü. Kurt da sürüymüş şeyde. Arkadaşlar elimi benim karışım 21-22 santim geliyor. Elimin tabanını artık düşünün. Elimin tabanı kadar iz var şu ileride. Kurt izi.
Bakın.
Benim liderin izlerinden büyük izler var. Ama bu zaman yok oradan tekrar kayıt alırız.
Bakın arkadaşlar. Burası su buz tutmuş. Şuradan geçelim, gösterelim.
Ha, bu alttan domuz geçer. Başkan kurt kesin sever. Sırt burada.
Görüyor musunuz? Suyun nasıl buz tutmuş, ne kadar soğuk olduğunu siz düşünün. Şaka maka önümüze bir de çıkıyor mu?
Ne kurt mu?
Ya artık ne çıkarsa.
Ya çıksın. Full aksiyon olur. Ya şeyi.
Bunların patika yollarını takip ediyoruz.
Ya kurtlar şeyden gelir. Sırttaki şey yeri patatesi varsa bil ki oradan kurt gezer. Domuz öyle sırtı vurmaz. Domuz dere yataklarının içi öyle böyle bu sırttalarmış.
Aynen. Burada meydan yapmışlar.
Aksiyon burada başlamış zaten.
Aynen. Şu ize bakar mısınız?
İlk burada kovalamaya başlamış. Öbür tarafta şey yapmış.
Bakın.
Bölmüşler sürüyü. 4-5 parçaya bölmüşler.
Domuzlar buradaymış. Gece burada yataklanmış domuzlar. 4-5 parça kurtlar gelip bölmüşler. Yani kurtlar olduğunu nereden anlıyorum arkadaşlar? Domuzlar 4-5 parça kolay kolay kurt, köpek. Ya öyle bir tane iki tane av köpeği falan da bölemez.
Bakın arkadaşlar.
Ya büyük köpek olacak, kangal tarzı bölmesi için, ya da kalabalık av köpeği olacak arkadaşlar.
Vallahi bu sene bu kışın kurtlar çok köpeği indirdi aşağı. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle gösterelim.
Müthiş şey ama.
Bak. Bu domuzun kılı. Bak. Ağaca sürtünmüş çamur. Daha yeni.
Burada aksiyon yaşanmış ya.
Görüyorsunuz.
Bu sabahki iz ya. Biz var ya saat kaç?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Domuz kılları.
Saat şu anda 4. Biz bir saatten beri burada olsak saat 3. Biz sabah 9 gibi gelsek bunlarla kafa kafaya geliyormuşuz.
Şu meydandan gelmişler şuradan. Tabi. Kafa kafaya geliriz. Buradan gelmişler. Buraya geçiş yapmışlar. Yukarıdan geçiş yapmışlar. Yani kurtlarla
Bak zaten burada parçalamış başkan bak. Her tarafa iz almış. Görüyor musun? Bak çaya atmış hayvan kendini, öyle gitmiş, böyle gitmiş, buradan yukarı gitmiş.
aynen. Kılına denk geldik.
Bu alanda şey yapmış, hayvan dağıtmış yani.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Koyun şeyin sürüsünü, domuzun sürüsünü burada dağıtmış bu. Domuzlar az ileride yatıyormuş zaten.
Aynen öyle.
Gelirken gördüğümüz yer. Sen orada video çektin galiba. Domuzlar orada yatıyormuş. %100 bunlar iki taneydi, daha fazlaydı. Öbür taraftan sürdüler, burada pusuya düşürdüler. Kurdun huyu bu.
Aynen öyle.
Öbür taraftan sürdü, burada pusuya düşürdü.
Devam edelim. Domuzun peşine ne gidiyor?
Domuzun peşine kurtlar.
Kurt mu var? Bakın görüyorsunuz arkadaşlar izleri.
Aynen bak. Burası sabahki yatağı. Bu bugün olan.
Sabah.
Bugün zaten benim köpeklerin yüzünü biliyorsun, avcı kolay kolay gelmiyor. Geldiği zaman da arıyor. Bugün burada olaylar olmuş. Bak şurası eski yatak, hayvan orada kalma. Bak orada kalma.
Kan mı var?
Aha bak. Bunlar bak.
Dur.
Görüyor musun? Bak şuraya oturmuş. Hayvan oraya oturmuş önce. Bak görüyor musun? Kan sulanmış.
Ha.
Orası kan bak, şu ilerisi tam ağaç. Gördün mü?
Aynen aynen aynen.
Orası kan. Burada bayağı bir arda doğmuş başkan.
Burada bir şey olmuş.
Bak oraya dikkat et. Bak bunun ayağının altı yatak görünmüş. Orada buz parçaları var. Görüyor musun?
Ha.
Şu buzlanmış.
Sıkıntı.
Bugün sonra bak burada buz yok. Burada buz yok. Bu buzun sonra
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Domuz gitmiş, domuzun peşine kurtlar gidiyor.
artı yeni olay olduğuna dair bak. Başta görüyorum hep ağaçlarda falan şey var. Çamur var. Sabahki olay.
Aynen öyle bak. Ha.
Bu şey olsa, eski olay olsa ağaçlarda kar vardı. Onun erimesiyle o çamur yıkanır giderdi.
Doğru söylüyorsun.
Ama burada var ya müthiş bir şey olmuş, aksiyon olmuş ya.
Bir de biz yaşasak şu aksiyonu.
Ah. Ya onun yoksa
Görüyorsunuz arkadaşlar çay suyunu.
bir de domuz yaralı olup
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu sene zaten köylerde insanlar çekildi, şehirlere gitti. Artık yabani hayvanlar piyasaya çıkmaya başladı. Yani şurada daha Bolu Dağ Komando Tugayı bile bizden az gezer yani, o kadar. Bakmayın çekime. Çekimden hariç biz nerelere geziyoruz. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Burası hep iz yeri. Şöyle gördüğünüz yer. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yüksekten bakar. Gördük bu. Kim vuruyor şimdi?
Gördüğünüz gibi. Su bile donmuş artık. Arkadaş burada bir yerde kurt var diyor. Bakın arkadaşlar, izleri görüyorsunuz. Bakın. Hep izleri takip ediyoruz. Bakın. Hem nefes açıyoruz. Hem geziyoruz. Su tabii ki içme suyu. Görüyorsunuz. Şuradan şöyle bir çıkalım. Ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar. Hep yıkılmış. Yolumuza devam ediyoruz. Domuzlar geçiş yapmış. Hem de öyle böyle değil. Nerede?
Avcılar biliyor, beni arıyorlar. Lider yüzüne. Şey köpeğe bağlı hava geliyor diye.
Evet arkadaşlar. Bakın patika yolunu bulduk. Tabii inebilirsek. Bakın görüyorsunuz. Domuzların patika yolu. Çaya indik. Esas domuzlar bu çayı çok seviyorlar.
Şöyle geçeyim ben. Diken çok. Evet arkadaşlar. Çaya indik. Şimdi çay yolundan devam edeceğiz. Oy. Şimdi açıktan çekiyoruz. Var bak. Var bakayım.
Ay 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 ay.
Ah! Bura acayip toprak kayması olmuş ya. Ama şurası bu
Bak başkan, yukarıki çamın olduğu yerden itibaren kopmuş şu anda bizim
sonradan olmuş herhalde bu. Aynen. Zaten taşla maçla gelmiş.
olduğumuz yer yukarıki şeyin toprağın yüküyle burası bu hendekler öyle oluşmuş. Engebe öyle oluşmuş.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Normalde düz bir sırtmış burası.
Aynen. Taş fazla olmadığı için heyelan olmuş burada ya.
Ya buraya say deniliyor zaten de.
Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bir bölgeye geldik. Burası domuzlar, çakalların, kurtların in yuvası. Aşırı bir soğuk var ama.
Ayaz var tam şey havası.
Bakın.
Gözün sevdiği hava. Yok öyle bir yer değil.
Şu karşısında kar var. Burada kar yok. Burası Sibirya soğuğu. Yani 4 mevsim yaşıyoruz. Şöyle bir yürüyelim arkadaşlar.
Tam foto kapan görüntüler varmış ya. Foto kapan görüntüleri.
Bölgemiz burası. Devam ediyoruz. Bakarsınız her an çıkabilir. Yani şuralarda. Dün ben eve giderken tilki gördüm. Bu zamanlarda artık çıkar.
Görüyorsunuz.
Millet köyden de çekildi.
Millet 2 saniye falan çekecek artık.
Yolumuza devam ediyoruz. Şöyle yüksekten bakalım. Bakın arkadaşlar, şu hayatı size tattırmaya çalışıyoruz. Millet şuralara gelmek için para veriyor. Biz her zaman buradayız. Bakın şurası çay. Tam burası domuz yatağı esasında. Bir denk gelebilirsek. Şöyle yükseğe çıktım. Bakın. Aslında bu dağ kaymış biliyor musun? Toprak heyelan olmuş burada.
Tabii canım, burada şurada şu aşağıda değirmen varmış zamanında.
He.
Şurada su değirmeni varmış. Toprağın altına kalmış.
Tabii burası heyelan olmuş ya. Burası sıkıntı.
Burası buraya çay deniliyor.
Evet arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Çekimlerimiz devam ediyor. Bol bol abonelik istiyoruz. İzleyin arkadaşlar videolarımızı. Acemiliğimiz var ama düzelteceğiz hepsini zamanla. Burası yol güzergahı.
Şu tarafta hiç kar yok. Bu tarafta kar var. Aslında av köpeklerini getirmedik. Dedik öylesine bir dolaşırız. Bakın su nasıl donmuş. Görüyorsunuz donu. Buz kesmiş resmen. Tabii ki bu havada hayvan aç kalır tabii, çıkar. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Domuz geçmiş, kurt geçmiş buradan. Bakın şu patiko yol gibi olan bir yer var ya. Şurası hemen karşıda. Oradan çıkmışlar. Belli sırayla. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Yeni sezon, yeni av sezonu başladık. Şöyle bir gezintiye çıkalım dedik. Bakın burada nasıl debeleşmiş. Domuz izlerine bakar mısınız? Bakın buraya. İzleri takip ediyoruz. Bakın. Yani burayı resmen kazmışlar. Tarla gibi sürmüşler burayı. Yolumuza devam ediyoruz. Bayağı bir yürüdük. Dedik bir video çekelim şöyle gide gide. Bakalım ne çıkacak. Çok aşırı bir soğuk var. Sinop'ta bugün kar durdu ama ayaz var. Don yapıyor her yeri. Burası domuzla kurt yatağı. Şöyle gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şunlar hep iz. İzleri takip ederek gidiyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Domuz izlerini görüyor musunuz? Bakın. Tam net domuz izi. Evet görüyorsunuz. Bayağı bir domuz geçmiş buradan.
Şurası da bir şey. Başkan bak şuraya bir şey yatak yapmış. Görüyor musun taşların arasına? Oraya bir şey yatak yapmış.
Tam şurası gösterdiğim yer.
Nereden biliyorsunuz derseniz arkadaşlar biraz ovallenmiş bakın. Şurası oval şekil almış. Yani o şekilde bir şey doğal problem var.
Şurası tam şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Bizim de gezintimiz bu kadar. Çünkü
Bu kadar arkadaşlar görüşürüz. Hepinize Allah'a emanet.
üşüdük artık. Eve gitmemiz lazım. Gerçekten ayaklarımız dondu. Allah'a emanet olun. Abone olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.